Gel.
Ömer Bey, size bir paket var.
Ver.
Buyurun efendim.
Bu arada Kıvılcım bana o güzel bir çiçek yaptıracağız. Üzerine yazacağımız notu ben sana söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam efendim.
Demek yaptığım uyarı işe yaramadı ha? Mesut Efendi. Aklı sıra beni korkutacak. Adımı da yazmış. Peki. Görüşeceğiz.
Gayrettepe'ye geçiyoruz. İsmail. Nereye? Sen kimsin? Ne oluyor lan burada? Aç lan kapıyı. Aç kapıyı. Aç lan. Aç. Açın lan kapıyı. Aç. Lan. Aç. Aç.
Hoş geldin sert çocuk. Bana bir kargo göndermişsin. Teşekkür edeyim istedim.
Mafya mısın lan sen? Ha? Adam kaçırmak nedir?
E bana kurşun göndermişsin. Anlayacağın dilden konuşmak istedim.
Ee, ne istiyorsun?
Seni bir kere uyardım. Böyle kurşun göndermeler, durduk yere efelenmeler filan. Bunlar hiç benlik değil. Racon kesmeyi sevmem. Ama mecbur kalırsam cevabını vermekten de geri durmam bilesin.
O kadın, yani karın, bana bulaşmasaydı bunların hiçbiri olmazdı.
Sen de namuslu ol. Adam gibi işini yap, kimse sana bulaşmasın. Bak Mesut Efendi, seni son kez uyarıyorum. Bir daha uyarmayacağım. Kıvılcımdan uzak duracaksın. Onun adını hiçbir yerde, hiçbir şekilde bir daha ağzına almayacaksın. Ha, bana hediye göndermek istiyorsan gönder, eyvallah. Nasıl olsa böyle açık havada görüşürüz seninle bol bol. Anlaşıldığımı umuyorum. Anlamadığım bir şey varsa mekanımı biliyorsun. Hadi bakalım.